Evet kızlar, nereye gidiyoruz?
Hatta bounty var orada.
Ben biraz erken bastım ben ama.
Your primary objective is to kill them all. Positive ID on the bounty target. Sort them out.
Gözükmez heartbeat'te.
Nerede?
Bu binada poliste.
Bakınırım.
Yok.
Düştü bir tanesi.
Enemy dropping into the AO.
Arkasına bunu adı. Arkasına police station. Adı şimdi. Doldurdum Kemal istiyorsa.
Save it for me.
Şey çağırdılar.
İçeri girdi.
Shield'ı kırık.
İki düştü.
Planting explosive.
Hemen.
Öldü.
Başka yerden sıkar.
Öldü. Başkaydı. Başka.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Onu öldürdüm. Bu
Ölme.
da öldü.
Contact here.
Tamam, kim olmuş?
Bir şey attı.
Görmem.
Burada. Öldü. Yedi bir kere. Düştü.
Diğerinin shield'ı gitti. Diğeri merdivenlerdeydi. Shield'ı gitti.
Öldü.
Kime?
Ya. Arka tarafta sıkışırlar ama. Burada. Shield'ı gerek.
Friendly UAV overhead.
Geçer. Öldü. Direkt team wipe. Düştü bir tanesi. Gazda kalacaklar.
Bir airstrike olsa.
Ben soldan açılıyorum.
Açılma Kemal, gitmemiz lazım. Açılma.
Arabaya.
Arabaya bindiler. Bir tane şey gitti.
Gelin biz de araba binelim.
Shield
Ali Ali gel. Ali gel.
UAV beginning flyover.
görmem lazım ama. Gelirim. Hadi.
Shield'ı kırıldı. Buradadırlar.
Be advised, friendly precision airstrike inbound.
Yanlış yere attım. O öldü. Bu ölmedi.
Is out of fuel. Returning to resupply.
Solda da var be Kemal, dikkat. Çıkmaları lazım her türlü.
Gazda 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 Cemil.
Onlar da gazda. İşte bir tanesi.
Gas inbound. Safe zone relocated.
Öldüler.
Sniper'ın dürbünü sadece nişan aldığında parlar yoksa baktığında.
Gelir. Burada düştü bir tanesi.
Düştü bir tane daha.
Çok güzel.
Gidiyorum.
Ya, gitme gitme. Safe gelir, safe gelir.
Gas is inbound.
Tamam geçelim gaza, soldan gidin. Onlar öldü zaten.
Burada. Atar bana.
Bir tane shield gitti. Bir tane düştü.
Shield'ı kırıldı. Yerde bitirdim.
Aşağı. Diğeri sola geçti.
UAV aldım. Yürüyün yürüyün.
Gaz geldi.
This is Falcon 3-0. Good copy. Beginning flyover.
Abi.
Düştü bir tane.
Ada da tarafa buradadır. İşaretlerim size.
And you return to the front line.
Şeydeyim, kulaktayım.
But if you lose, you're done. Sort them out or capture the objective.
Ama bekleyelim biraz. Gitmemiz lazım. Lan yavaştır ama şey.
AR mermisi alayım ben lazım, dur. Shield'ın var mı Ali fazladan?
25 left. Keep up the good work.
Alacağım. Geç
You got your ass kicked in
Ya.
seni alacağım.
that one.
Kim vardır burada?
Soldan açıksın bakalım.
Soldan da gelecek. Önümüzde silah gördüm. İki tane düştü. Shield doldurdu.
Güzel. Öldü öldüler bu da.
Team wipe.
Gaz gelir.
Shield almam lazım adamlardan.
Kemal Ali de var. Aman Kemal da.
Atarım sana.
Beni belki kaldırabilirsin hızlıca.
Gaza git, gaza git, gaza git, gaza git.
Hızlıca belki de hemen bunlardan lootlayabilirim.
Gaza derim.
Gel Ali alalım direkt Cemil'i.
Ama dikkatli oyna Kemal, ölme benim için.
At bana shield'ı direkt. Doldurayım.
Para atman lazım.
Attım parayı da.
Hızlıca 40 saniye var. Gideyim alayım en azından onları. Paranız da var. UAV falan da çekin.
Friendly UAV overhead.
Bir daha aldım.
Loadout'a gidiyorum direkt.
Arkamdan atacak ama.
O da ata gidiyorum.
Ya.
Biz de gidelim Kemal.
Gelirim.
Bundan bunda adam var.
41 metre adı galiba. Ya geç çıkarlar. Arka. Abi arkadaki iki kişi.
Keep the pressure on.
I'll stop the bleeding.
Çok iyi be Ali. Çok iyi. Beni de kaldırabilin, maskem vardır ha.
Adamlar bizi izler.
Nerede zırlar?
Çok iyi.
Bende gaz yok.
Koş direkt koş koş.
Shield. İki tane shield atabilir.
Var, aldım aldım.
Sıfırdır shield'ım.
Yıldız ister mi?
Hop. Atarlar bana.
Bir adam.
Bize gelmeleri lazım. Bize gelmeleri lazım.
Kemal solumuzu koru.
Tamam.
Smoke'umuz var mı?
Öksürür. Öksürürler.
Setting charge.
Hareket ettim.
Yaşa Kemal.
Öldü bu. Team wipe. Oh.
<laughs> O kadar.